Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Gala Coin'i inceleyeceğiz ve Gala'nın boğa hedefine bakacağız. Gala şu anda gerçekten de çok çok düşük kalmış bir coin arkadaşlar. Birazdan teknik analizini incelerken de fark edeceksiniz ve göreceksiniz ki gerçekten şu anda çok çok bedava seviyede. Bunun için sadece 5 dakikanızı alacağım. 5 dakika içerisinde gerekli bilgilere ulaşmış olacaksınız. Ayrıca bu tarz videoların devamlı gelmesi için beğeni yapıp yorum yaparsanız ve kanala abone olursanız çok çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar Gala'ya baktığımızda bakın son 24 saatlik hacmim %37'lik bir artışı gösteriyor. Market cap değeri de %11'lik bir artışı gösteriyor arkadaşlar. Şu an Gala'da gerçekten de bir alım var. Şu anda market cap değerinin artışında da bunu görüyoruz. Sıralamada 76. sırada ancak daha yukarılara gidebilecek bir Gala izleyebiliriz. Öncelikle hemen Gala'ya geçmeden önce Bitcoin'e bakıyoruz. Bakın Bitcoin'de dünkü videoda bahsetmiş olduğumuz size özellikle üstüne basa basa bakın dünkü videoda 92.867 seviyesini söylemiştim ve şu anda baktığımızda tam olarak bu seviye üzerinde bir kapanış yaparak, daha doğrusu bu seviyeye iğne atıp ondan sonrasında yükselişe başlamış bir Bitcoin seyrediyoruz. Bitcoin'de şu an her şey yolunda. 0.618 altın oran dediğimiz seviyenin de üzerinde ilerliyoruz. Yalnız 98.611 seviyesi üzerindeki 1.4 saatlik kapanışla birlikte Bitcoin'de yükseliş devam edecektir diye düşünüyorum. Günlük grafik olarak baktığımızda da arkadaşlar şu anda her şey gayet normal. Dün sizlere bahsetmiş olduğum MACD vardı. Bakın MACD biraz da olsa aşağıya gitmekten daha stabil, daha orantılı yana doğru gitmeyi tercih ediyor. Ancak 4 saatlikte bir yükseliş, yani al sinyalini vermiş ve al sinyalinden sonra yukarı yönlü hareketine başlamış. Dediğim gibi Bitcoin'de şu an herhangi bir sıkıntı yok. Amerika'dan gelecek haberler tabii ki de çok çok önemli. Herkes onları bekliyor. Ama emin olun arkadaşlar, haberler genelde ya çok önemli desteklerde ya da çok çok önemli dirençlerde gelir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Amerika'dan gelecek olan haberlerde anlık işlemlerden kaçının. Benden size tavsiye. Çünkü hızlı hareketler, hızlı aşağı veya yukarı hareketler görebilirsiniz. Boş yere paranızı kaybetmeyin. Çok hareketli piyasalarda çok profesyonel değilseniz kesinlikle işlem almayın. Bekleyin. Herhangi bir kaçan yok. O yüzden para kaybetmek yerine para kazanmayı tercih edelim. Arkadaşlar Gala'ya baktığımızda Gala şu anda 0.40 seviyelerinde, pardon 0,039 seviyelerinde. Benim için Gala'da önemli olan nokta arkadaşlar, bakın çok çok önemli dediğim direnç seviyesi, hareketin başlayabileceği seviye 0,04095. Bakın tanesi tanesini söylüyorum. 40.95 seviyesi Gala için gerçekten de çok ama çok önemli. 40.95'in üzerine attığında bir sonraki direncimiz Gala'da 0,086 seviyesi olacak arkadaşlar. Yani iki hedef arasında bakın 2x'lik, hatta 2x'ten biraz daha fazla bir yükseliş var, bir kazanç umudu var. O yüzden Gala şu anda gayet güzel görünüyor. Günlükte MACD olarak, bakın MACD olarak satta devam etse de Bitcoin gibi şu seviye üzerinde 0,03457 seviyesi üzerinde kaldığı sürece istediği kadar MACD sat verebilir. Olsa olsa o saatten sonrası uyumsuzluğa girer. Uyumsuzluk da bizim işimize gelir. Ama dediğim gibi 0,03457 seviyesinin kesinlikle ama kesinlikle kırılmaması gerekiyor. 4 saatlik grafiğe baktığımızda Gala'da da aynı şekilde bir al var arkadaşlar. MACD al olarak ilerliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama bakın 4 saatlikte daha net görüyoruz. Şöyle göstereyim sizlere de. Belirtmiş olduğum seviyeyi milimetrik olarak bir red var oradan. Dirence takılmış. Tekrardan aşağıya doğru inişi var. Yalnız saatlik olarak baktığımızda MACD'yi hemen inceleyelim. MACD de saatlikte aldı. Yani şu demek arkadaşlar, saatlik ve 4 saatlikte MACD aldı. Günlükte ise satta. Ancak tamam, günlük sinyal bizim için çok çok önemli ama günlükte ala geçene kadar %30, %40'lık bir kayıp olabilir. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yine yanılacağımı düşünmüyorum ancak dikkatli olmanızda ve kendi araştırmanızı yapmanızda fayda var arkadaşlar. Gala'nın minimum hedefi, bakın bu direnç aşılırsa eğer minimum hedef olarak söylüyorum, şu seviye 0.48'lere kadar formasyonun hedefi gelecektir diye düşünüyorum. En basitinden o seviyeye kadar tutabilirsiniz. Şimdi aylık olarak Gala'ya baktığımızda ne kadarlık bir düşüş içerisinde öncelikle onu görelim. Tepeden baktığımızda arkadaşlar Gala şu anda daha %95, bakın zirveden %95 altta. O yüzden şöyle bir aylık grafiğine baktığımızda da ne kadar dipte olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Dipten şu anda sadece %175'lik bir artış sergilemiş. Çoğu coin uçarken Gala'da hala bir hareket yok. Ancak Gala'nın hedeflerine gelecek olursak.
Şöyle bakalım hemen Fibonacci'mizle birlikte. Fibonacci genelde yanıltmıyor arkadaşlar. Şimdi Gala'yı eğer takip ediyorsanız ve elinizde varsa yüksekten aldınız veya düşükten aldınız, verecek olduğum seviyeler sizler için çok çok önemli olduğunu düşündüğüm seviyeler. Gala bu saatten sonra ilk biraz önce bahsettiğim iki direnç dışında bakın arkadaşlar. Asıl hareketin başlayacağı nokta 0,08677. Bu seviyenin dışında ilk önemli direncimiz 0,21 arkadaşlar. Buraya geldiği anda bakın sadece ilk önemli direnci bile bekleseniz %450'lik bir artış görebilirsiniz. Bu kazancı görebilirsiniz. Şimdi diğer coinlerde bu kazançları günlük yapıyoruz biliyorsunuz. Ama bu kazancı elde etmek gerçekten de çok zor değil. Sadece hareketin başlaması gerekiyor. Bakın birinci direncimiz, ikinci direncimiz ve üçüncü direncimiz. Gala'da bu söylediğim 3 seviye çok çok önemli. 0,04095, 0,08677 seviyesi ve en son 0,21. Minimum şartta 5x Gala'da çok çok zor değil arkadaşlar. Bunu belirtiyorum. Şöyle market cap'e bugün baktığımızda sadece son 24 saatte %10 bile artabiliyorsa Gala'da gerçekten de umut vardır. Ancak tabii ki Bitcoin hareketleri bu hareketlerin önünde. Bitcoin'i mutlaka takip edeceğiz arkadaşlar. Sadece Gala'ya odaklı gitmeyeceğiz. Benim size vermiş olduğum seviyeler takılabileceği, satış yiyebileceği seviyeler. Yani alıp almamak tamamen size kalmış. Ben kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece yorumlarda Gala Coin istediğiniz için bu videoyu paylaşmak istedim. Gala'nın boğa hedeflerini de bir sonraki videolarda konuşabiliriz. Ancak bakın şu an bile sadece ilk satış yiyeceği bölgelerden bir tanesine 5x'i var arkadaşlar. 5x çok güzel para. Kesinlikle alım yapın demiyorum çünkü tam şu anda alım noktasında değiliz. Bahsettiğim gibi bakın şu an alım yapmak gerçekten çok mantıksız. Çünkü önemli bir dirençten ret yemiş ve aşağıya doğru hareketine devam ediyor. Şu an alan arkadaş büyük zarar edebilir. En azından alım yapacak olan arkadaşların belirttiğim seviyelerde örnek veriyorum 0.4095'in üzerinde kapattı diyelim. Şuradan bir alım yapar. %3'lük bir stop koyar, örnek veriyorum. Bir sonraki direnci bekler. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Analiz istediğiniz coinleri de yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone olup hatta katıl butonunda tıklarsanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videonun konusu için yorumlarda istediğiniz analiz yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, bol kazançlar diliyorum.